Yılında Kuşadası'nda yaşıyorum. İlk önce onu söyleyeyim. Kuşadası'nda yaşıyorum. 2019'da fotoğrafa merak sardım. Halk eğitim kursuna katıldım. Daha sonra pandemi oldu. Pandemide de Özcan Hocam'ın bir sosyal medya hesaplarında korona günlerinde fotoğraf etkinliği olduğunu gördüm. Oraya kayıt oldum. Ve bu korona günlerinde fotoğrafı çalıştık. 3 aylık bir çalışmaydı bu. Daha sonra iki oklu mahalle şenliği 2 yıldır üst üste çalışıyoruz. Bunda fotoğrafçı olarak eşlik ettim. En son olarak da Antroposen Çağ'dan belgesel hikayeler ortaklaşa editoryal bir çalışma yaptık. Bunda da Kocagöl Ölmeden projemi çalıştım ama ne çalışacağımı bilmiyordum. Yani bu konuşmalarını Kuakmer'de hatta Özcan Hocam tanıttı nasıl çalışacağımızı. Daha sonra Bahattin Bey, Ekodost'un başkanı Sayın Bahattin Sürücü'ye gittim. Ben de çalışabilirim diye sordum. Ondan sonra o da dedi ki Kocagöl var Güzelçamlı'da. Adını hiç duymamıştım. Kocagöl, hani Kuşadası'nda bir koca... Yürüye yürüye gittik, ondan sonra Kocagöl'ü gördük. Siteler arasında kalmış küçük bir göl. Manzarası güzeldi, çok beğenmiştim. Fakat hani siteler arasında kalınca buna ben çok üzüldüm. Sulak alan, Kocagöl, Kuşadası'nda tek doğal bir göl. Sulak alanlar da doğamız için çok önemli. Dünyamız için, Türkiye için bile değil, dünya için sulak alanlar çok önemli. Sulak alanlarda oluyor. Benim hikayem böyle başladı yani.
Resimli
<laughs> Fotoğrafla 2 yıldır da çalışıyorum ben bu Kocagöl'ü. İlk önce ne çalışacağımı bilemedim. Kocagöl hakkında bilgi araştırdım, sağa baktım, sola. Yani bir sürü de internetten baktım. Habire şöyle bir bilgilerle karşılaştım. Balık ölümleri oluyor. İşte kanal kapandı. Aslında lagün orası. Kıyı lagünü. Kıyı sulak alanı ve lagünü. Denizle bağlantısı.